İyi günler arkadaşlar. Bu dersimizde de çıkrık konusunu işleyeceğiz. Çıkrık dediğimiz basit makine, boyutları birbirinden farklı olan iki veya daha fazla silindirin birbirine monte edilmesiyle oluşan bir basit makinedir. Günlük hayatta birçok yerde çıkrık modelini görüyoruz. Örneğin oltalarda, kapı kolunda, anahtarda, kalemtıraşta veya direksiyonda çıkrık modelini görebiliriz. Çıkrıkta iki veya daha fazla silindir bulunuyor. Bu silindirler üst üste monte edilmesi gerekir. Ayrıca silindirlerin boyutları birbirinden farklı olacak. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz çıkrık, bu da modeli. Bunu çizmek zor olduğu için genelde sınavlarda bu şekilde çizilir. Burada bir tane küçük silindir, bir tane de büyük silindir görüyorsunuz. Küçük silindir yükün bağlı olduğu silindirdir. Büyük silindir ise kuvvetin bağlı olduğu silindir oluyor. Kuvvet kolu bu büyük silindirin yarıçapı, yük kolu ise küçük silindirin yarıçapı kadar olacaktır. Basit makinelerin ana mantığını hatırlarsak ne demiştik? Kuvvetin yaptığı işle yükün yaptığı iş birbirine eşit olmak zorundaydı. Bunu da şöyle ifade ediyorduk. Kuvvet çarpı kuvvet yolu eşittir yük çarpı yük yolu olacak. Burada kuvvetimiz buraya uygulanıyor. F çarpı büyük R eşittir P çarpı küçük R. Döndürme kolumuz kuvvet yolu oldu. Silindirin yarıçapı, yani küçük silindirin yarıçapı ise yük yolumuz olacaktır. Dikkat ederseniz kuvvet yolumuz yük yolundan daha uzun. Bu da şu anlama geliyor. Çıkrıklarda kuvvetten kazanç, yoldan ise kayıp vardır. Kuvvet yolumuz yük yolundan daha uzun olduğu için her zaman kuvvetten kazanç, yoldan ise kayıp olacak. Diğer bir ifadeyle siz yükü kendi ağırlığından daha küçük bir kuvvetle yukarıya çıkarabilirsiniz. Diyelim ki yükümüz iki yüz Newton. Uygulamanız gereken kuvvet iki yüz Newton'dan daha küçük olacak. yüz elli Newton olabilir, altmış Newton olabilir, elli Newton olabilir. Yani siz yükten daha küçük bir kuvvetle yükü yukarıya çıkarabiliyorsunuz. Bu sayede kuvvetten kazanç elde ediyoruz. Yoldan ise kaybımız olacaktır. Bizim gittiğimiz yol daha uzun, yükün gittiği yol ise daha kısa. Bundan dolayı yoldan kayıp, kuvvetten ise kazanç oluyor. Peki çıkrıklarda biz kuvvet kazancını daha da arttırabilir miyiz veya biraz daha azaltabilir miyiz? Evet, bunların da yöntemleri vardır. Birinci yöntemimiz kuvvet kolunun, yani döndürme kolunun uzunluğunu arttırmak. Döndürme kolunun uzunluğunu arttırdığınızda kuvvet yolumuz uzamış oluyor ve biz daha küçük kuvvet uygulayacağız. Bu sayede kuvvetten kazancımız artacak. Şimdi burada iki tane çıkrık görüyorsunuz. Çıkrıklarda kuvvet kolunun bir tanesi uzun, diğeri daha küçük. Şu anda ikisinde de kuvvetten kazanç var mı? Evet arkadaşlar, ikisinde de kuvvetten kazanç var. Peki hangisinde kuvvetten kazanç daha fazladır? Tabii ki ikincisinde.
Ben burada kuvvet kolunu uzatarak ne yaptım? Yoldan kaybımı arttırdım. Yoldan kaybım arttığı için kuvvetten de kazanacağım. Yani daha küçük kuvvet uygulamış olacağım. İsterseniz bunu sayılar üzerinden anlatayım. Diyelim ki yükümüzün ağırlığı yüz Newton. Burada da yüz Newton. Ben burada otuz Newton uyguluyorum. Burada ise on beş Newton uyguluyorum. Bakın uygulamış olduğum kuvvet daha da küçülmüş oldu. Bu demek oluyor ki kuvvetten kazancım artmış oluyor. Yalnız ikisinde de kuvvet kazancım var mı? Evet var. yüz Newton'u otuz Newton'la çıkarıyorum. yüz Newton'u on beş Newton'la çıkarıyorum. İkisinde de yükten daha küçük kuvvet uyguladığım için kuvvetten kazancım var. Ama ikinci çıkrıkta kuvvetten kazancım daha fazla. Yoldan kaybım ise yine daha fazla olacak. Şimdi bununla alakalı bir tane soru çözelim. Diyor ki hangisinde daha fazla kuvvetten kazanç vardır? Diğer bir sorumuzda hangi kapıyı açmak için daha az kuvvet uygulamamız gerekiyor? Aslında bunların ikisi de aynı sorudur. Kuvvetten kazanç demek daha küçük kuvvet uygulamak demek. Şimdi bakıyorum. Kapı kolu neydi? Çıkrık modeliydi değil mi? Çıkrık modelinde döndürme kolunu uzattığımızda kuvvetten kazancımız artmış oluyordu. Demek ki bir numarada kuvvetten daha fazla kazancım var. Aynı zamanda daha küçük kuvvet uygulamış oluyorum. Bu kapıyı açmak için otuz Newton uyguluyorsam bu kapıyı açmak için yirmi Newton uyguluyorum. Yani daha küçük kuvvet uyguladığım için kuvvetten kazancım da diğerine göre biraz daha fazla olacaktır. Kuvvetten kazancı değiştirmek için ikinci yöntemimiz yükün bağlı olduğu küçük silindirin yarıçapını arttırmak veya azaltmak. Silindirin yarıçapını arttırdığınızda kuvvetten kazancınız azalır. Yoldan ise kazanmaya başlarsınız. Şimdi hatırlatmamı yine yapıyorum. Bakın bunların ikisinde de benim kuvvetten kazancım var. Ama hangisinde daha fazla kazanç, hangisinde biraz daha az kazanç var onu bulmaya çalışıyorum. Burada kuvvet kolunu değiştirmemişim. Neyi değiştirdim? Yük kolunu değiştirdim. Bakın yük kolumuz burada kısa, burada ise biraz daha uzun oldu. Yük kolu uzadığı için buradaki kuvvetten kazancım azalmış olacak. Yoldan ise kazancım artacak. Yani ben burada bu yükü dengelemek için elli Newton uyguluyorsam burada seksen Newton'a çıkacak. Ama ikisinde de kuvvetten kazancım var mı? Evet, ikisinde de kuvvetten kazancım bulunuyor. Buradaki kazancım daha fazla, buradaki kazancım biraz daha az olacaktır. Kısaca özetlersem, siz yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapını büyütürseniz kuvvetten kazancınız azalır. Yoldan ise biraz daha fazla kazanmaya başlarsınız.
Arkadaşlar burada iki farklı çıkrık modelini görüyorsunuz. Birinci çıkrıkta silindirin yarıçapı küçük, ikincisinde ise silindirin yarıçapı daha büyük. Kuvvet kollarımız ikisinde de aynı gördüğünüz gibi. Şimdi üç yüz Newton'luk yüklerimiz var. Sizce hangisinde daha fazla kuvvet uygulayacağız? Tabii ki buradakinde. Neden ben burada daha fazla kuvvet uyguluyorum? Yük yolum uzadığı için benim yoldan biraz kazancım olacak. E, yoldan kazandığıma göre kuvvetten kaybetmem gerekiyor. Yani diğerine göre biraz daha fazla kuvvet uygulamam gerekiyor. Diyelim ki burada üç yüz Newton'u yüz Newton'la yukarıya çıkarıyoruz. O zaman biz burada üç yüz Newton'u iki yüz Newton gibi bir değerle yukarıya çıkartmamız gerekiyor. Bakın ikisinde de kuvvetten kazancım hala var. Ama buradaki kazancım daha fazla. Buradaki kazancım ise biraz daha az oluyor. Burada ise hangisinden kazanmaya başladım? Yoldan kazanmaya başladım. Yani diğerine göre buradaki yoldan kazancım daha fazla olacaktır. Siz burada döndürme kolunu bir tur döndürdüğünüzde diyelim ki bu iki metre yukarıya çıkıyorsa buradakini bir tur döndürdüğünüzde daha fazla ip sarıldığı için bu daha fazla yukarıya çıkacaktır. Belki de işte atıyorum altı metre gibi. Bakın burada yoldan kazancımız biraz artmış oldu. Kuvvetten ise kaybımız oldu. Bu tarafa doğru giderken yoldan kaybımız artıyor. Kuvvetten ise kazancımız artmış olacak. Kısaca özetlersek arkadaşlar, çıkrıkta eğer kuvvet kazancını arttırmak istiyorsanız iki tane yöntem vardır. Birincisi kuvvet kolunu uzatmanız gerekiyor. İkincisi de yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapını küçültmemiz gerekiyor. Yani biraz daha küçük bir silindir kullanacağız. Eğer bunları yaparsak çıkrıkta kuvvetten kazancımız daha fazla olacak. Diğer bir ifadeyle daha küçük kuvvet uygulamış olacağız. Çıkrık konusu burada bitiyor. Anlamadığınız bir yer varsa, kafanıza takılan bir yer varsa mutlaka yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.